Emekli promosyonu nasıl yükseltilir? Neler yapılmalı? Aynı bankada devam edilecekse yeni promosyon başvurusu yapılmalı. Bu durumda banka önceki taahhütten kalan sürenin promosyon tutarını düşerek yeni tutarı emekliye ödeyecek. Farklı bankaya geçilecekse de taahhüdün sürdüğü bankaya kalan sürenin tutarını iade etmek yeterli olacak. Öte yandan bir güzel haber de Milli Eğitim Bakanlığı personeli için geldi. Kamu Denetçiliği Kurumu banka promosyon sözleşmelerinin güncellenmesini tavsiye etti. MEB, güncellemeyle promosyonunu güncelledi. Bakanlıktan yapılan açıklamaya göre, MEB Merkez Teşkilatı'nda görev yapan personelin maaş, ücret ve diğer ödemelerinin yapıldığı Vakıflar Bankası ile personel başına 3000 lira ödenmek üzere 1 Ocak 2021'den geçerli ve 3 yılı kapsayan banka promosyon anlaşması, Bakan Mahmut Özer'in talimatıyla güncellendi. Vakıfbank Genel Müdürlüğü ile yapılan görüşmeler sonucu 31 Aralık 2023'te süresi dolacak maaş promosyon sözleşmesi, 2 yıl ilave yıl revize edildi. Buna göre, daha önce personel başına alınan 3000 liraya ek olarak 22.500 lira daha ödenerek maaş promosyonu 25.500 liraya yükseltilmiş oldu. Vakıflar Bankası MEB şubesiyle imzalanan sözleşmeye göre, banka promosyon ücretleri 16 Kasım 2022'de personelin maaş hesaplarına yatırılacak. Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı taşra teşkilatında görev yapan personel ise bağlı bulundukları il ve ilçe Milli Eğitim Müdürlüklerinin daha önce aldıkları karar doğrultusunda sözleşme yaptıkları bankalarla çalışmalarını yürütüyor. Ziraat Bankası emekli promosyon kampanyasında güncellemeye gitti.